Merhaba, bugün pileli börek yapıyorum. Bunun için 2 tane yumurtayı kırdım. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim. 1 yemek kaşığı da yoğurt ekleyeceğim. 1 yemek kaşığı da yoğurt ekledim. Şimdi çatalla güzelce çırpıyorum. Sosumuz hazır. Yufkamı tezgaha açtım. İçerisine böyle bir kepçe kadar çarç döküyorum ve bunu her yerine yayacağım yufkanın. Yufkanın her yerine yaydıktan sonra elimle şöyle peyniri aralarına, ben ezine peyniri kullandım. Her türlü peynir olur bunun içerisine. Lor, beyaz peynir, kaşar peynir, ne isterseniz. Orta kısmına peyniri koydum. Bir kısmını bu tarafa katlıyorum. Karşıdaki kısmını da bu tarafa katlayıp büzüştüreceğim. Böreğimizin şekli bu kadar. Sonra şöyle aynı ölçü olsun diye kesip tepsiye dizeceğim. Hazırladığım yufkayı tepsiye dizdim. Her bir yufkayı bir sıra olacak şekilde sıklıkta diziyoruz. Bu şekilde. Bir tepsiye 4,5-5 yufka tam denk geliyor. Diğer yufkalarımı da hazırlayacağım. Bütün yufkaları dizdim. Ben bir tepsi için toplamda 4 tane yufka kullandım. Şimdi kalan sosum var burada. Sosumu da üzerine gezdireceğim. Bütün sosu üzerine gezdireceğim. Börek hazır. Üzerine de susam serptim. Bu böreği vaktimiz varsa 1 saat kadar bu şekilde dinlendirelim ki içerisindeki sosu güzelce çeksin. Ama vaktimiz yoksa hemen de pişirebiliriz. Şimdi 180 derece fırına vereceğim. Börek pişti fırında. Güzelce. Gerçekten çok lezzetli bir börek oluyor. Yapanlara afiyet olsun.